Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar, Mart iki bin yirmi dört yayınına hoş geldiniz. Öncelikle aranızda burcu da balık olan varsa doğum gününüz kutlu olsun demek isterim. Sonra gelelim tabii ki en önemli nokta ne? Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla lütfen öngörüler için hep yükselen burcunuzu takip edin. Sevgili yükselen balıklar, Mart iki bin yirmi dörtte yirmisine kadar, yani Mart iki bin yirmiye kadar Güneş Balık burcunda olacak. Demek ki Güneş yükseleninizden, birinci evinizden geçiyor. Şimdi Güneşin yükselenden geçmesi şahane bir şeydir. Çünkü Güneş yükselenden geçerken parlarız, dikkat çekeriz, sağlam bir duruşumuz vardır ve en önemlisi bizden haberler gelir. Çünkü ne istediğimizi biliriz, daha net oluruz, ön plana çıkarız. Tabii ki ilişkiler anlamında da olumlu bir takım tetiklenmeler olabilir. Yani bunların hepsi dikkat çeker. Dolayısıyla yirmisine kadar popülersiniz, dikkat çekiyorsunuz. Gayet hoş bir geçiş var. Tabii ki burada bazen böyle dış görüntüde bir takım değişimleri tetikleyebilir. Ayrıca tabii ki dikkat etmeniz gereken konu da sağlık. Biraz sağlığınızı etkileyebilir bu güneşin yükselenden geçişi. yirmi Mart itibariyle ise Güneş Koç burcuna ikinci evinize giriş yapacak. Yani para ve kariyer evinize. Demek ki yirmisi itibariyle odağınız tamamen finansal konulara ve kariyerinize kayacak. Kiminiz hesap kitaba başlayacak. Onu alayım, bunu satayım, dur şu alışverişi yapayım, belki de şu mülkü elden çıkarayım. Bir takım finansal konular. Ha, bazılarınızın da kariyer konuları hareketlenir. Kariyer bir hızlanır, gündemler hızlanır. Belki iş arayanlar var, orada güzel hareketlilikler olabilir. Ve gelelim dolunayımıza. yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde Terazi burcunda beş derecede bir dolunay var. Yani dolunay sekizinci evinizde. Fakat bu dolunayın bir özelliği, bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Şimdi ay tutulması ne demek? Evet, tutulma mevsimini açtık değil mi efendim? Şimdi Mart'ta ay tutulması, Nisan'da güneş tutulması şeklinde giden bir döngüdeyiz artık. Şimdi ay tutulmaları nedir? Önce onu bir iyi anlamak gerekiyor. Bakın ay tutulması evet dolunayla beraber olur. İkincisi, ama her dolunay bir ay tutulması değil biliyorsunuz. Ama evet, ay tutulmaları dolunayla beraber olur. Şimdi ay tutulmaları aslında sonlanma demek.
Evet, tutulmalar, güneş tutulması başlangıç, ay tutulması sonlanma. Şimdi bir sonlanma döngüsündesiniz. Bir şeyler bitecek. Tabii ki ay tutulması illaki biraz hüzün taşır. Ayrılık taşır efendim. Dolayısıyla şu aralar hayatınızda bir ilişki bitebilir. Bir süreci tamamlayabilirsiniz. Yani bu illa ilişkilerle ilgili çalışmak zorunda da değil. Genel olarak bir takım sonlar ve bitişlerle ilgili bir döngüdesiniz. Bir kere bunu net ve açık olarak belirteyim. Ayrıca tabii ki ay tutulmasının hani şu etkisi A yirmi beş Mart'ta gibi de düşünmeyin. Yani bu bir döngüdür. Öyle akşamdan sabaha olacak diye bir şey yok. Belki de zaten o süreci çoktan yaşadınız. Çünkü artı eksi iki üç aylık bir döngüyü anlatabilir. Bir takım sonlanmalar ve bitişler. Ayrıca ay tutulmasının sizin hayatınızda önemli bir yer teşkil etmesi, çok vurucu olabilmesi için sizin sekizinci evinizde, terazide o beş derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. Artı eksi üç derecede ya da karşısında Koç'ta ikinci evinizde yine beş derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. Şayet ay tutulması haritanızda bir gezegeniniz üstünde gerçekleşiyorsa elbette bu ay tutulması sizin için kadersel bir müdahaledir. Peki sekizinci evdeki bir ay tutulmasında ne olabilir? Biraz da ona bakalım. Bir kere orası maddi konularla ilgili bir ev. Ortak kazanımlar, ailenin parası, eşle ortak paramız, ortaklıklardan gelen para, değil mi efendim? Dolayısıyla finansal konularla ilgili bu ay tutulması bir sıkıntı yaratabilir mi? Yaratabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz maddi olarak zorlanabilirsiniz. Bir maddi gedik, bir borç harç meselesi tetiklenebilir. Mal, mülk, miras konularında, nafaka konularında bir sıkıntı çıkabilir, bir haksızlık olabilir. Bakın buralarda dikkat etmek gerekiyor. Yani finansal olarak biraz zorlayabilecek bir ay tutulması. Tabii ki sekizinci ev illaki sağlıkla da ilgili. Şu aralar biraz sağlığınıza özen gösterin. Onu söyleyeyim size. Sağlık konuları ile ilgili bir takım süreçler olabilir. Evet, sevgili yükselen balıklar, nasıl ki bu ay bir ay tutulması var, Nisan'da da güneş tutulması var. O da başlangıçlar. Onu da tabii ki Nisan ayında anlatacağım. Şimdi efendim, yakın zamanda Jüpiter İkizler Burcu'na girecek. İkizler Burcu sizin doğum haritanızda dördüncü eviniz. Aile, ev, yuva.
Ve malınız, mülkünüz, yaşam alanınız. Ne zaman giriş yapıyor? Mayıs iki bin yirmi dört sonu. Aa, daha çok var diyebilirsiniz lakin ben haftaya bununla ilgili bir yayın çekeceğim ve sizlerle buluşturacağım. Benden haber bekleyin yahu. Yönetici gezegeniniz Jüpiter dördüncü evinize giriyor. Enteresan. Bakalım ne getirecek? Bazılarınıza evlilik mi getirir? Çocuk mu getirir? Bir mal mülk taşınma gibi konuları mı tetikler? Hepsini anlatacağım. Beklemede kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.